Dün pazarda sabah beş buçuk civarı, o civarlarda saatini bilmediğim için saat ona, onda falan bir arkadaşın tavsiyesiyle camın açık olduğunu söylediler. Gelip baktık, içeride hırsız ufak bir camdan içeri girilmiş. Arkadaki camdan bir miktar borçlarımı ödemek için para vardı, yüz milyara yakın. Onlar gitmiş. Kasada bir miktar para vardı, dokunulmamış. Sadaka kutusunu çalınmış. O da yok. Biraz da ekmek, onlar yok. Sadece bir an önce bulunmasını istiyorum. Hırsız bir an önce o parayı buldu getirsin. Bir an önce kim olduğunu parayı, çünkü ihtiyaç, bütün borçlarımı kapatmaya, vergi, vergi borcu, S S K borcu, carçurt, işletme, bunları kapatmanın peşindeyim. Alın teri emek verilmiş bir para. Alın teri alsın ihtiyacını, gerisini bıraksın. Lazım değil. Ama o parayı getirsin, bir an önce yerine bıraksın.